Merhaba, hoş geldiniz. Bu bölümde oyun içerisinden dorse nasıl alabilirsiniz ve o dorseyi nasıl modifiye edebilirsiniz? Bu videoda bunu anlatacağız. E T S ikiye yeni başladıysanız öncelikle şu sağ üstte gözüken dorse alımı kısmı sizde pasif gözükecektir. Çünkü kendinizi biraz meslekte ilerletmeniz, kendinizi biraz geliştirmeniz lazım. Zaten yeni bir profil açtığınızda hemen çekici almaya bakmayın. Hemen zaten kredi de çekemezsiniz. Profiliniz yeni olduğu için. Önce şöyle bir beş altı sefer e, şoförlük yapın. Hatta biraz daha devam ettirin bu şoförlüğü. Kendinizi geliştirin. Hesabınızı geliştirmeye bakın. Para kazanmaya bakın. Zamanla şurası aktif hale gelecektir ve siz şu kısım açıldıktan sonra direkt dorsenizi alabilirsiniz. Tabi öncesinde çekicinizi almanız lazım. Şimdi abi e, normalde dorse alımı gayet basit. Bakın şu sağ üstteki bu alan açıldıktan sonra şu dorse alımına tıklıyorsunuz. Ve burada dorseler var. Şu dereceli bir dorse, şu ikisi. Sizde bunlar gözükmeyebilir. Dereceleriniz yoksa standart dorselere tıklıyorsunuz. Zaten karşınıza bu ekran çıkacak. Buradan çekicinize bir dorse alabilirsiniz. Örneğin şu dorseyi seçiyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Ve dilediğiniz bir garaja bu dorseyi gönderebilirsiniz. Mesela Budapeşte garajına ben bir tane göndereyim. Aslında benim dorseye ihtiyacım yok ama sizi daha iyi anlasın diye. Evet dedikten sonra dorsenizi satın almış ve Budapeşte garajına göndermiş oluyorsunuz. Bir de şu dorseyi seçtikten sonra satın almadan önce dilerseniz özelleştir deyip direkt servis alanına gidip dorsenizi modifiye edebilirsiniz. Dorsenize boya atabilirsiniz. Şöyle kaplama atabilirsiniz. Oyun içerisindeki kaplamaları kullanarak şöyle güzel güzel dorseler yapabilirsiniz kendinize. Bakın şu da güzelmiş. D A F'ın dorsesi. D A F X F, bak bu da güzelmiş. Ne kadarmış bunun ücreti? elli altı bin euro. Of, çok pahalı. Şöyle güzel güzel kaplamalar atabilirsiniz dorsenize. Dorsenizin dingil ayarını da yine bu şekilde yapabilirsiniz.
Şu da karoser. Yine kasayı dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yine bu kısımdan. En pahalısı buymuş değil mi? Şu kısma geldiğimizde bağlantı cinsi diyor. Şöyle çift dorse de oluyor. Bak çift, tam çift dorse değil de bir buçuk dorse oldu. Şöyle çift dorse de yapabilirsiniz. Şöyle daha da uzun bir hale getirebilirsiniz. Tabi maliyeti ona göre artıyor. Bakın yüz elli sekiz bin euro yaptı. <laughs> Şu anda bizim bakiyemiz yetmiyor bunu satın almaya. Dilediğiniz gibi bu kısımdan dorsenizi özelleştirip paranız ölçüsünde satın alabilirsiniz. Ben şimdi direkt buradan çıkacağım. Veyahut da dorse yöneticisine geliyorsunuz. Burada sahip olmuş olduğunuz dorselerinizi görebilirsiniz. Hangi garajda hangi dorseniz var. Örneğin şu dorsemiz Graz garajındaymış. Şu dorsemiz yine Berlin garajındaymış. Diyelim ki şu dorsenizi farklı bir garaja göndermek istiyorsunuz. Gönder dediğiniz zaman buradan artık hangi garajınızda dorse eksikse garajınızı seçip tamam dediğiniz zaman dorsenizi göndermiş olursunuz. Peki dorseyi çekiciye nasıl bağlayacağız? Şu anda benim aracımın dorsesi bağlı değil. Ben dorse bağlamak istediğim zaman yine tekrar dorse yöneticisine geliyorum. Şöyle müsait bir dorse seçeyim kendime. Bakın bunun kullanıcısı ve çekicisi yokmuş. Burada kullan var. Bakın kullana tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra perdeli dorsesini gerçekten kullanmak istiyor musun? Evet abi. İstanbul şehrindeki garajına gönderilecek diyor. Evet diyorsunuz ve dorsemizi İstanbul garajına göndermiş oldu. Peki biz hangi garajdayız? Biz de İstanbul'dayız bakın. Sağ üstte gördüğünüz gibi dorsemiz şu anda aracımıza takılı gözüküyor. Takılmış mı bakalım. Sür diyelim. Şu anda bak profilde takılı gösteriyor ama aslında takılı değil. Şu anda ben işçi ve işçi bulma kurumundayım. Garajımda değilim. O yüzden dorsemi göremiyorum. Bunun için aracımı garaj yöneticisine gelip İstanbul garajına göndermem lazım. İstanbul'u seçiyorum. Git diyorum. Bakın git dediğiniz zaman aracınızı İstanbul garajına göndermiş oluyorsunuz. Şayet aracım İstanbul garajında olmuş olsaydı otomatik bağlanmış olacaktı. Ben garaj dışında olduğum için dorsemiz bağlanmadı. Şimdi dorseyi bizim kendimiz bağlamamız lazım. Bakın şu anda garajındayım. Dorsem de orada. Gördünüz mü? Şimdi çalıştıralım abi.
Yolunuz açık olsun.
Dorsemizi bağlayalım. Gel abi, gel abi, gel.
Sağda dorseyi bağlamak için num enter'e basın diyor. Klavyenin sağ tarafındaki küçük enter'e basıyorsunuz ve dorsenizi bağlamış oluyorsunuz. Evet. Dorseyi de bu şekilde bağlıyoruz. Tekrar dorseyi bırakmak istedik. Artık dorseyle bir işimiz kalmadı. Bu sefer ne yapıyoruz abi? Tekrar dorse yöneticisine geliyoruz. Buradan kendimizi seçiyoruz. Park et diyor bakın. Park ete tıkladığınız zaman dorseyi çekicinizden ayırmış oluyorsunuz. Şimdi bir kontrolünü yapalım. Şu sağ üstte gözüküyor bakın, artık dorse bağlı değil. Sür diyelim abi. Ve dorsemizi de aracımızdan çıkarmış olduk. Hani dışarıdan üçüncü parti dorse kullanmak istediğiniz zaman bunun için Google'a geliyorsunuz. Hangi sürümdeyseniz E T S ikide atıyorum E T S iki işte bir kırk sekiz buçuk dorse yazıyorsunuz. Ben gerçi bir kırk dokuz beta'dayım da dorse modu yazıyorsunuz. Zaten bir sürü site çıkacak karşınıza. E T S iki dorse modları. Bakın bir kırk sekiz buçuk çıkmadı da bir tane bir kırk sekiz dorse modu varmış şurada. Buradaki siteleri tıklıyorsunuz abi. Şayet E T S iki sürümünüzle uyumluysa bakın burada linkler var. Dilediğiniz dorseyi internetten araştırma yaparak indirebilirsiniz. Daha sonra indirdiğiniz dosyayı buradan geliyorsunuz, kopyalıyorsunuz. Belgeler diyorsunuz. Euro Truck Simulator iki diyorsunuz. Mod diyorsunuz. Daha önce mod klasörü oluşturmadıysanız M O D mouse'un sağ tuşuyla kendinize mod klasörü oluşturmanız lazım. Mod klasörü varsa mod klasörünün içine internetten indirdiğiniz mod dosyasını bunun içine atıyorsunuz. Attıktan sonra oyuna geliyorsunuz abi. Buradan oyun içerisinde de mod yöneticisine gelmeniz lazım. Bir geri gelelim. Mod yöneticisine tıklıyorsunuz. İnternetten indirmiş olduğunuz modu farz edin ki işte şu diyelim, misal sallıyorum. Bunu üzerine çift tıklayıp sağ tarafa atıyorsunuz ve değişiklikleri onayla deyip buradan çıkıyorsunuz. Daha sonrasında ise oyuna devam et diyelim. E, dorse alımı var. Dorse alımına tıklıyorsunuz. Şayet o dorseniz sürümünüzle uyumluysa burada gözükecektir. Atıyorum Ford dorsesi, işte Mercedes dorsesi, her neyse buradan seçiyorsunuz ve dorsenizi satın alıp müsait olan bir garajınıza gönderiyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, dorse, e, dorse ile alakalı sanırım söyleyeceklerim bunlar. Yani gözümden kaçan bir şeyler, anlatmayı unuttuğum bir şeyler olmuş olabilir. E, bunu YouTube yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Gerekirse ikinci bölümünü de çekeriz. Problem değil. Şimdilik e, dorse hakkında diyeceklerim bunlar. Videoyu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.